Sehiv secdesinin hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Hanefi ve Hanbeli mezhebine göre sehiv secdesi vacip iken Şafii ve Maliki mezhebine göre ise sehiv secdesi sünnettir. Racih olan görüş Hanefi ve Hanbelilerin görüşüdür. Sehiv secdesi vaciptir. Bunun delili birincisi, biliyorsunuz İslam fıkhında, İslam şeriatında sehiv secdesi namazdaki bir kusuru tamir etmek amacıyla şeriat kılınmış bir ameldir. E sen sehiv secdesi yapmadığında o namazdaki kusuru tamir etmemiş olursun. Allah'a subhanehu ve teala kusurlu bir namaz takdim etmiş olursun. Mesela namazdaki vaciplerde bir eksiltme veyahut bir ziyade olursa nedir? Sehiv secdesi yapman gerekir. Bu sehiv secdesi sonucunda o namazdaki kusuru tamir etmiş olursun. E sen sehiv secdesi yapmadığında o namazdaki kusuru tamir etmemiş olursun. Allah'a kusurlu bir namaz vermiş olursun. Bu birincisi. İkincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sehiv secdesini emretmiştir. Biliyorsunuz başka videolarda da bahsettim. Fıkıhta emir vücubiyeti gerektirir. Allah Resulü bir şeyi emrediyorsa aksi bir delil olmadıkça o şey farzdır veya vaciptir. Çünkü fıkıhta emir vücubiyeti gerektirir. Meşhur kaide alimler arasında Allah Resulü bir şeyi emrediyorsa aksi bir delil olmadıkça o şey farzdır veya vaciptir. Çünkü fıkıhta emir vücubiyeti gerektirir.